Gazeteci Nagehan Alçı, eski eşi Rasim Ozan Kütahyalı'ya karşı ağır suçlamalarla mahkemeye başvurdu. Alçı, evlilikleri boyunca Kütahyalı'dan psikolojik, fiziksel ve ekonomik şiddet gördüğünü, hatta tehdit edildiğini öne sürerek hem ceza hem de iki yüz elli bin T L'lik manevi tazminat davası açtı. Mahkemeye sunulan dilekçede, Kütahyalı'nın Alçı'ya gönderdiği hakaret dolu mesajlar dikkat çekti. Bu mesajlar arasında şu ifadeler yer aldı. Loser insan, loser yaratık, düşük seviyeli başarısız zavallı, şımarık, küstah, sahte ve sinsi insan, yeteneksiz, aptal, cahil. Hizmetçi, İbrahim Tatlıses'in kadını mısın, köpek oldun, köpek gibi hizmetçilik ediyorsun, tiksiniyorum senin alaturka rezil kimliğinden, onurlu ol, gururlu ol. Nagehan sen idiotsun, salaksın, ruhen çirkin bir insansın, için çürümüş, bunamış, bunak. Öldün sen öldüünnn, seninle ROK'un karısı diye fantezi yapıyorlar, buradan iş çıkar mı diye düşünüyorlar. üç Ekim iki bin yirmi üçte anlaşmalı olarak tek celsede boşanan çiftin boşanması, Alçı için yeterli olmadı. Alçı, boşanma sonrası da Kütahyalı'nın ağır şiddetinden kurtulamadığını iddia etti. Dilekçede, artık can güvenliği de tehlikede olan müvekkil bakımından şikayet yapmak zorunlu olmuştur, denildi. Ayrıca Kütahyalı'nın, kendisini polis memuru olarak tanıtıp üçüncü kişilere mesajlar göndererek Alçı aleyhine asılsız suçlamalarda bulunduğu, iftira attığı ifade edildi. Dilekçede, Kütahyalı'nın hakaret ettiği isimler arasında medya patronu Aydın Doğan ve eski bakan Cavit Çağlar da bulunuyor. Kütahyalı'nın, yirmi sekiz Mayıs'ta bir yemek davetinden sonra Alçı'ya gönderdiği mesajlarda, "Sen o şerefsizlerin cumartesi masasında meze olan, onlara yalakalık eden kırk yedi yaşında kart bir kadınsın, Cavit Çağlar başta olmak üzere tüm o çocuklarını anasından doğduğuna pişman edeceğim, git o itlere de okut cumartesi onların masasında meze olurken," şeklinde ifadeler kullandığı belirtildi. Nagehan Alçı, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarda Kütahyalı'dan gördüğü fiziksel ve psikolojik şiddeti açıkladı. Alçı, bu yanlış haberlerin yayılması hem bana hem de yakın çevreme zarar vermektedir. Kamuoyunun bu yalan haberlere itibar etmemesini rica eder, bu süreçte gösterdiğiniz anlayış ve destek için teşekkür ederim. Kendime, hikayeme ve gerçeğime sahip çıkmaya devam edeceğim, dedi. Nagehan Alçı'nın açtığı dava, hem medya dünyasında hem de kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Davanın seyrinin nasıl ilerleyeceği merakla bekleniyor.